Sultan Ahmed Han Hazretlerinin yüce fermanıdır. Asker! Herkes bilsin ve işitsin ki cülüs bahşişi ulufelerinize ilaveten dağıtılacaktır. Her kim bu söze itibar etmez ve asiliğe devam eder ise hiç şüphe yok, kellesinden olur. Hatasından dönüp ocağına çekilenler ise yüce padişahımızın affına mazhar olacak ve haklarında hiçbir tahkikat yapılmayacaktır.
Kapıkulu sipahilerinin sabır taşı çatladı derviş ağa. Bugün yarın derken aylar oldu. Biz hakkımızı isteriz.
Abdi Ağa doğru söyler. Ok yaydan çıktı. Yeniçeri de hakkını almadan dönmez.
Hakkımızı isteriz! Hakkımızı isteriz! Hakkımızı isteriz!
Baki Ağa, senin sözün ne vakittir Yeniçerinin sözü olmuştur.
Bilmez misiniz? Padişah Efendimiz baş yeniçeridir. Bizim yolumuzda kardeşe kılıç çekmek var mıdır?
Hakkımızı yiyen, lokmamızı elimizden alan bizden değildir. Zülfikar Ağa! Vurun kapılara! Vurun! Ya padişah gelecek, ya padişah gidecek!
Ağalar!
Şeyh Efendi gelmiş. Hüdayi Hazretleri. Hüdayi Mahmud Hazretleri gelmiş. Aziz Mahmud Hüdayi gelmiş.
Dönün de etrafınıza bir bakın. Yüce Rabbimiz bu alemi öfkeyle mi yoğurdu? Nefretle mi yarattı? Aşk ile, hürmet ile çalınacak kapıya tekmeyle, tokatla girersiniz. Siz varlıkta dost olanlardan mısınız? Yoksa dar günde Hızır olanlardan mı? Tuz ekmek hakkını gözetmez misiniz? Emirine itaat eden bana itaat etmiş olur. Emirine karşı gelen ise bana karşı gelmiştir diye buyurmuş Peygamber Efendimiz. Emir-ül Müminin olan Padişah Efendimiz size bir söz vermiş. Ya şimdi onun buyruğuna itaat eder, ocağınıza dönersiniz ya da karşı gelir, yıkar geçersiniz.
Bizim kulluğumuz padişah efendimize ayandır Şeyh Efendi.
Yeniçeri cülüs bahşişini beklemeye razıdır. Öyle değil mi ağalar? Eyvallah.
Sipahi de bekleyecek Şeyh Efendi. Lakin bize verilen söz tutulmazsa hesabı elbet bir gün sorulur.
Dön geri.
Küffarın, asinin üzerine yürümesi icap eden askerin benim üzerime yürüyor. Sadakat dediğim bir avuç altından ibaretmiş.
Vermeden almak yalnız Allah'a mahsus aslanım. Çok şükür derviş gibi her daim sadık kullarında var.
Kimdi o derviş? Bir anda çıkıp gelen.
Üsküdar'daki Celvetiye meşayinden cümle İstanbul alisinin itibar ettiği, türlü keramet sahibi mühim bir zattır hünkârım. Aziz Mahmud Hüdayi.
Demek Hüdayi Hazretleri. Rabbim sesimi işitti valide. Duamı işitti. Ve onu buraya gönderdi. Beni koruması için onu buraya yolladı.